Herkese merhabalar. Bugün korku oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yine 3 tane korku oyunumuz var. Öyle yani, fazla uzatmaya gerek yok. Biliyorsunuz bu bir seri. Herkes diyor ki yok Baldiback'ten çalıyorsun, yok şundan çalıyorsun, bundan çalıyorsun. Arkadaşlar bir kere beni Baldiback'e benzetenler de var. Kendisini çok seviyorum. Ama şöyle bir durum var. Baldiback de kendisi üretmedi bu içeriği, tamam mı? Korku oyunları oynanır. Hani ben 3 tane arka arkaya korku oyunu oynadım diye Baldiback'ten çalıyorum diye bir şey yok. Yani atıyorum ben vlog çektim diye tarihte ilk vlog çeken insanın içeriğini mi çalmış oluyorum? Ben bunu mantıklı bulmuyorum. Her neyse, bir gün Baldiback'te collab yapacağım arkadaşlar. Bu belki 5 yıl sonra, belki 15 yıl sonra Baldiback eğer YouTube'a devam ederse öyle bir video çekebiliriz. Bakalım, belki de kısa süre içinde de yapabiliriz. Neyse, fazla uzatmayalım. Oyuna geçelim. Öyle yani, ilk oyunumuz. Evet, oyunumuzun adı Late Stop, yani geç duraklar. Geç duraklar diye bir oyun. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz şimdi. The night is quiet. Gece sessiz. Sen yalnızsın. Uzun bir yolda yalnızsın ve
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri, yok.
yollar bomboş. Yani yakıt bitiyormuş. Evet. Bu gece bu kadar soğuk olacağını düşünmedim diyor. Tamam, boş lafları kes ya. Hiç okumayacağım bunları. Hani bunları okumakla şey yapamayız. Evet, gaz istasyonuna gidiyormuşuz. Benzin istasyonu yani. Sonunda bir benzin istasyonu. İçeriden yiyecek birkaç şey almalıyız diyor. Alalım bakalım. Merhabalar beyefendi. Evet. Ne alacağız şimdi? Rastgele bir şeyler mi almalıyım? Collect 5 snacks diyor. Aa. Oğlum nasıl bulacağım ben diğerlerini? Dur. Ha tamam. Tamam bak, böyle garip duruyor bunlar, anlaşıldı. 3, 4, 5 nerede? Heh, 5 burada. Merhabalar, ben Tony. Size nasıl yardımcı olabilirim? Benzin bidonu var mı diyor. Evet var diyor. Yardım edebilirim benzin konusunda. Zart zurt falan diyor. Hiç okumayacağım onları. Ne oldu lan? Işıklar gitti. Bana yardımcı olur musun diyor. Aa, oğlum çok korkunç duruyor lan adam böyle. Neyse. Işıkları nereden açacağız? Herhalde böyle dolanacağız arkadan. Muhtemelen böyle bir elektrik kutusu falan vardır. Muhtemelen geri döndüğümüzde adam ölmüş olacak değil mi? Kesin öyle bir şey olur yani. Yaptık mı şu an? Herhalde yaptık. Hani hiçbir ses falan gel... Oğlum ben bak, bu jumpscare değildi bu arada. Oyunun hatasıydı herhalde. Böyle gittim döndüğümde adam vardı. Harbi korktum bak. Tepki böyle yapmadım ama korktum yani. Beni niye korkuttun? Sen kimsin? Konuşmamız lazım. Sessizce. Ne hakkında? Neyse, böyle çete grup gibi bir şeymiş, tamam mı? Tehlikeli bir grup. Ama bu adam Neyse. İyi bak ölmemiş bu adam. Güzel. Merhabalar beyefendi. Arabaya mı bineceğim şimdi? Bu kadar mı? Ha tamam, bu kadarmış. Benzini doldurmuşuz bu arada. Over yaptık. Aa, polis çevirmiş bize. Pardon memur bey. Acaba hız sınırını mı aştım? Evet aştın.
I can't breathe. I can't breathe.
Buralarda çok trafik kazası olur. Sen buralı değilsin belli ki falan filan diyor. Yine abi bu kadar uzun yazı koymayın ya. Harbi bak biz oyun oynuyoruz burada. Bizim adam yemek yapmak istiyormuş. Ya da yemek yemek istiyormuş sanırım. Evet. Ben eve geldik sanmıştım. Lan bu YouTuber değil mi? Keiso, evet lan o bak yazıyor üstünde. Vay be. Onu da eklemişler oyuna. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Hala açız bu saatte falan filan diyor. Cheeseburger ve kahve gördüm. Böyle bir karışım yapmasın lütfen yani. Lan çöpü niye çıkarıyoruz ya? Çöpü çıkar diye görev verdi bize. Çöpü nereye çıkaracağız? Çöpü buraya çıkaracağız. Ha, bunun için açacağız. Kesin bir bok olacak var ya. Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Aa, Keiso değil mi lan bu? Bizi uyaran adam vurmuş bize. Seni uyardım falan filan diyor. Öldürmedi. Neyse arkadaşlar. Keiso bu arada ananı beni dövdüler falan filan diyor. Yani abi okuyan ananı silah verdi lan bana. Oo tamam. O şişkoyu vuracağız şimdi. Dur, anahtar lazımmış. Anahtar da burada. Nerede o şişko? Gel lan. Ananı. Abi sıkamıyorum. Acaba mermi falan mı bulmam lazım önce? Heh, vurduk. Obez. Aa, o polis de gerçek polis değilmiş yani. Memur bey sahteymiş. O da o gruplardan üyeymiş yani. Evet, sıradaki oyunumuzun adı Vacant diye geçiyor İngilizce'de sanırım. Direkt start yaptım. Motel yazıyor. Oyun neden böyle bir kare değişik? Ayarlayamıyorum. Maalesef böyle oynayacağız arkadaşlar. Merhabalar hanımefendi. Bu ne lan? Bu hanımefendi mi erkek? Bu yüz ne oğlum? Bu fotoğrafa bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Herhalde bu adam çok garip bir yüzü var. Ha, burası staff odasıymış. Oyunun grafikleri çok kötü bu arada. Hiç beğenmedim. Biz şey miyiz ya? Bay Yengeç miyiz biz? Hani bu adımların sesine bak. Sen ne yapıyorsun burada diyor. Bir de bize soruyor bunu. Bana sorulmalı asıl bu. Bu benim odam. Ha, buraya giremezsin benim odam diyor. Hayır, oda 5 benim diyorum. Ha tamam, adamınki oda 6'ymış. Karıştırdım falan diyor. Beynim çok iyi çalışmıyor diyor. Bu nasıl yürüyüş ama? Bu yürüyüş ne oğlum? <laughs> Bu ne? Dur takip edeceğim ben bunu. Bu ne? Duvardan geçti adam. <laughs> Sıçmış adam. Adam sıçmış. Bunu şikayet etmemiz lazım falan diyor. Check room 3. Oda 3'ü kontrol et diyor. Oda 3'te ne var? Oda 3'e de mi sıçtın? Niye birinci oyundaki <laughs> adam var? Niye Queso burada? What do you want? You're interrupting my date with my Big Mac. <laughs> Big Mac menümle date'imi bozuyorsun diyor. Özür dilerim. 40 tane nugget ve 3 tane Big Mac ve 6 tane bitirmem gereken patates kızartması var diyor. Dana ya. Fanları yapıyor bunu. Sevdikleri yapıyor. Yani sevdiğinden yapıyor insanlar bunu yani. Şimdi bunu şikayet etmemiz lazım. Benim yapmam gereken işlerim var diyor. Temizlemek için vaktim yok diyor. Ulan adamın sıçtığı boku da biz temizliyoruz. Hani hem sıçıyorlar odamıza. Tamam. Adamın bokunu temizleyeceğiz şimdi. Kesin odaya... Bu niye gitti şimdi? Bu eleman neden gitti şimdi? Sıkıntı ya. Şimdi bir jumpscare daha yiyeceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Tamam, yemedik. Burada bir şey var mı? Yok. Evet. Bunun ne olduğunu biliyorum. Ama hani sponsorumuz olmadığı için söylemeyeceğim. Evet, bok temizliyoruz. Tamam. Ne oluyor lan? Elektrikler gitmiş. Bu araç orada değildi daha önce diyor. Yani bir araç gelmiş buraya. Posta ne söyleyeceğim ben onu anlamadım. Kapıyı da açamıyorum. Bizim o kel adam nereye gitti? Onu bulmamız lazım. Şimdi bu araçta bir olay mı var? What the hell? Abi niye adamın yapması gereken işleri biz yapıyoruz ya? Git elektrikleri aç diyor. Neden sen yapmıyorsun? Bitirmem gereken bazı işlerim var diyor. Korkmadım. Cidden korkmadım. Bu sefer korkmadım. Hani City Fuse Box'u bulmamız lazım bizim. Bulamadık. Neden bulamadık? Hayır cidden neden bulamadık? Ha bu mu? Ha buymuş. Tamam. Tamam uyu diyor. Muhtemelen uyuyamayacağız. Kapıyı da kapatmadık ya. Aha bak adam orada. Aha adam öldü. Lan bizim o kel adam ölmüş. Dur ya da dur. Ha, bu baştaki... Aa dede bu. Bizim odadaki dede. Bak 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 bak. Psikopata bak. Yani resepsiyondaki eleman sıkıntılı burada. O kamera açısı neydi bu arada? Buraya gelmemiş olmalıydın falan diyor. Evet, şimdi bunun bedelini ödeyeceksin diyor. Nereye koşacağım peki? Koş diyor. Ben koşuyorum ama. Koşuşa bak. Dana. Lan Keiso'yu öldürmüş. Nereye koşacağım? Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum.
Yapma yapma. Bıçaklandık. Oyunun sonu var mı ona baktım arkadaşlar az önce.
What the? Oh, please tell me I'm getting in this car.
Yani sadece böyle arabaya biniyormuşsun.
Any keys to continue?
Ondan sonra bitiyormuş yani. Sıradaki oyunumuzun adı Wrong Floor. Yani yanlış kat. Yani bu da korku oyunu işte, öyle devam. Aa, direkt başladık lan. Kamerada sallanıyor. Onun ayarı vardı ya. Kaçıncı kata çıkacağız ki? Bu bir mi? Bilmiyorum. Oyundaki amacımızı hiç bilmiyorum bu arada. Daha önce bir oyun oynamıştık. Ona benzer bir oyun mu acaba? Hani anomali falan bulmamız lazım. Bu ne ya? Birinci kat. Çıkamıyoruz ama. Ne oluyor lan? Ne oldu? Abi yapma ya. Abi önümü göremiyorum ki. Bir saniye. Tamam, şu kapı açılmıyor. Aa, burada da bir yol varmış. Tamam. Adam var. Çok korkunç bu arada bu ya. Bir şey geçti önünden. Biri et yiyor. O et yiyen yaratık. Ananı sikeyim, ne oluyor? Oyundaki amacımı bilmiyorum. Tamam mı? Jeneratör arıyorum ben sadece. Lan niye takılı kaldım ben burada? Şu kova yüzünden mi ha? Evet, kayıp olan bir adam. O adam niye öyle bakıyor bize ters? Ne oluyor lan? Kapı kırdı. Nereye gidiyor lan bu adam? Peşinden mi gitmeliyiz bunun?
The code behind the red cabinet. Ha. Tamam, ben bunun arkasına nasıl bakacağım? Aha, burada. Code. Bak 0661 gibi düşünebilirsiniz ama ters okuyacaksınız. 1990 yani 1990. Jumpscare yemeyelim. Bak bak yine orada adam. Jumpscare yemeyelim. Jumpscare yemeyelim. Jumpscare yemeyelim. Lütfen jumpscare yemeyelim. Ne var lan? Aç lan kapıyı. 1990. O ses ne la? Arkamızda mı? Arkamızda. Aa, dur. Tamam. Böyle sıkıntılı bir şey aldık. Herhalde adamı döveceğiz. Odaya gireceğiz mi peki? Ha, o manyak burada kalıyormuş. Tamam, bize böyle sıkıntılı bir alet verdin. Tamam, jeneratör burada. Değil mi? Bak aman. Bir git lan. Bak. Saldırmayacak değil mi? Ben gireyim artık şuraya. Bay bay. Bunu Word dosyasında falan yapmışlar bu ekranı. End nokta hani. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben bu oyunu şey bekliyordum yani. Ya bu oyunda şey olmasını bekliyordum ben. Her katta hani her tuşa bastığında farklı bir kata götürecek seni. Her katta da farklı bir olay olacak sandım. Ama hiç öyle değilmiş. Yani herhangi bir tuşa bassan da sen yine de o odaya gidiyormuşsun. Yani o uzun boylu elemanın olduğu yere. Öyle yani. Oyun da öyle bitti yani, çok garip bir şekilde. Neyse arkadaşlar, bir video 3 korku oyun serimizin bir videosunun yani daha sonuna geldik. Bir sonraki bir video 3 korku oyunda görüşmek üzere. Bu arada onun dışında bir video 3 korku oyunu dışında şey videoları da gelecek. Yani normal düz korku oyunu. Yani bir tane korku oyunu, oradan ilerleyeceğiz. Bölüm bölüm değil de kısa. Mesela 30 dakikalık bir oyun. Örnek veriyorum. Ama mesela şey de yapabiliriz bir ara. Silent Hill gibi bir oyun alıp veya direkt Silent Hill'in kendisine başlayıp böyle 10 bölümlük bir seri veya 5 bölümlük bir seri çıkarabiliriz. Tabii bu daha çok zaman isteyen bir serüven. Ama tabii ki sizin isteklerinize, taleplerinize göre değerlendiririz bu durumları. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.